Abi konuş. Yavaştan var bir. Sesini kıs. Orta hareketi. Geçme, bence geçme. Hemen gidip. Tamam abi, ondan sonra. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'la size karşınızdayız. Arkadaşlar bu oyunu daha yeni öğrenmişiz. Arkadaşlar bu oyunu hiç bilmiyoruz. O yüzden o yüzden süper bir beğeni beklemesi istiyoruz sizden ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Kanalımızın adı Salih neydi? Senin adın neydi?
Ay.
Hello Neighbor geliyor, ne yapıyor? Hello Neighbor
Yakalandık.
Bir kere oynasam. Dur bir ses.
Seçilmiş seçilmiş. Ne yapıyorsun Musa?
Arkadaşlar ben şimdi şunu almak istemiyorum. Ay dursana. Dur.
Aldım ben bunu arkadaşlar.
Basılı tutman gerekiyor.
Aldım. Sekiz. Göremiyorum ki önümü. Neden eğildim ben? Şimdi
Ne yapıyorsun Mustafa? Bir daha.
bir daha. Neyse. Yakalama beni.
Evet arkadaşlar. Orada bir engineer gördüm arkadaşlar. O ne?
Gitme ona, ben onu biliyorum.
Neyse boş verin arkadaşlar.
Şimdi oyunu boyunu bozarsa.
Şimdi evimize girelim. Arkadaşlar evimiz normal.
Burada kutular mı var acaba? Evet, kutular var burada arkadaşlar. Birkaç kutu.
Burada kutular var arkadaşlar.
Aa, dört tane. Üç tane kutu al, üç tane.
Bu bir eski sürüm arkadaşlar. Eski sürümü oynuyoruz.
Abi gidip oradan kutu al. Hello neighbor bizi yiyor. Orada sen onun evinde kutu alırsın.
Biz bunu bilgisayardan oynadığımızda burada bir masaüstü bilgisayar oluyordu.
Ama yok artık. Neden gitmiyor? Ha gitti.
Mobil versiyonunu oynuyoruz şu anda.
Hadi gitsene ya. Hello neighbor'ı yememiz gerekiyor. Kutu al. Kırmızı anahtarı açacağız.
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar bir de
bir tane kutu alalım.
yedek. <laughs> Aa gözlüğü varmış.
Gözlük.
Alamıyoruz.
Ne?
Alamıyoruz baksana.
Bakalım. Alabiliyor muyuz?
Alabiliyor.
Alabiliyoruz. Evet. Envanterimizde şu an iki eşya var.
Evet.
Gözlükle şey yapacağız. Önce kutuyu alalım.
Bir şey.
Ne oluyor?
Kaç kaç. Arkadaşlar bu arada bir... Abi sen de kırmızı anahtarı almaya çağır.
Arkadaşlar bıyıklı Kazım geldi.
Ya Kazım Usta.
Bıyıklı ne yapıyorsun?
Bıyıklı bir git sen uyu bence. Git uyu. Ha.
Git hadi git git.
Git uyu. Git uyu. Git uyu Allah Allah.
Uyuma uyuma kaçma.
Ya işi gücü yok mu?
Hayır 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 hayır.
Uyu bari. Ya burada kaldık. Hayır, en başa geldik. Ya bir düzgün zıplasana. Hayır, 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 hayır. Bir dakika, bir dakika ben bunu yapayım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunu abim yapabiliyor mu sence? Dur bir görelim. Yapıyor. Biraz daha yaptı. Ayrı geldi. Yine aynı yer. Allah! Düşme! Kesin lan. Nasıl yakaladı onu?
Arkadaşlar
Eve geldim arkadaşlar. Hello neighbor.
ses çıkardım.
Endirmek, endirmek. Hello neighbor kandırdım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sürümü iki bin, bu bizim tabletimiz Android ama biz iki bin yirmi sürümü indirdik arkadaşlar.
Dur. Şu gözlüğü atalım ama.
iki bin yirmi sürümü.
Şu, şu gözlüğü atalım hiçbir yaşımıza.
Evet at.
Al. Al bunu. Al. Bir tane daha alayım.
Neden?
Çünkü çok kutu lazım. Dört tane kutu dizeceğim, birisini alacağım. Üç tane kutu dizeceğim, birisini alacağım. Öyle daha mantıklı bence.
Cam kırkaç.
Neden?
Öyle.
Emin misin?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. İki, A K T ikiye de geleceğiz. İkinci bölüme de sizi seviyorum.
Dur bir dakika.
Hoşça kalın. Şimdi Mustafa bunu kır.
Kırdım. Bir kutu oraya gitti. Tamam abi tamam alacağım kutuyu. Dur bir dakika. Kutu nerede oğlum? Ha, kutu burada. Aldım.
Görüşmek dileğiyle.